Biz mali müşavirler yeniden başlamanın gücüne inanıyoruz. Zamanın her bir dilimine değer katmaya çalışmamız bundandır. Gün gökyüzünü gördüğünde güneşin umudu taşıması gibi sıcacık gülüşlere kavuşan bir çaba bu. Çabamız yaşama dair ne varsa onun içindeki umut gibidir. Yıl olan, özgürlük olan, barış olan, tohumlanan, yeşeren bir ağaç gibi birikir memlekete. Bu seneyi ne kadar zorluklarla geride bıraksak da mesleğimiz zamanın içinde yoğrulur ve dönüşür değere. İşte böyle çiçeklenir umut yeni başlangıçlara ve yaşananlar ne olursa olsun omuz omuza yeniden başlanır. Yeniden başlangıçlarımız kutlu olsun. Yeni yılınız kutlu olsun. TÜRMOB, Türkiye Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler ve Yeminli Mali Müşavirler Odaları Birliği.